Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Cümleten iyi akşamlar diliyorum. Sözümü yine tutuyorum arkadaşlarım. Bugün de menümüzde Türkiye geneli Esen Yayınları'nın T Y T ve A Y T denemesi sizlerle olacak. Haydi bakalım, inşallah çok güzel sonuçlar alırsınız. Hepiniz full çekersiniz diyelim. Evet, gelsin bakalım Esen Yayınları birinci sorumuz T Y T. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilebilir diyor. Bakalım, Atatürk döneminde yapılmak istenen yenilikler önce yurt dışındaki örnekler araştırılarak daha sonra Türkiye'nin koşullarına uygun hale getirilerek uygulamaya konulmuştur. Yani kendimize uyarlıyoruz değil mi? Olduğu gibi kes, kopyala, yapıştır yapmıyoruz, taklit etmiyoruz. Kendi kültürümüze uyarlıyoruz. Yani olduğu gibi taklitçilik yok burada Osmanlı'da olduğu gibi. Evet, bu duruma örnek bakalım. Ölçü birimlerinde değişiklik, burada böyle bir şey yok. X, W ve Q harflerine Türk alfabesinde yer verilmemesi. Evet, aradığımız cevap bu. Bakın zaten bu alfabemiz Latin alfabesi değil arkadaşlarım. Böyle söylersek yanlış olur. Latin kökenli Türk alfabesidir. Bakın bizim alfabemizde X yoktur, W yoktur, Q yoktur. E keza yumuşak G'yi biliyorsunuz biz türettik. Yani bunlar e, Latin alfabelerinde böyle bir harf var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa abi. Çok güzel bir soruydu. Hafta sonu tatilinin pazar gününe alınması. Bunların hepsi Batı ile olan ticari ilişkileri geliştirmek babında. Tevhid Tedrisat zaten eğitim öğretim birliği. Tekke zaviye ve türbelerin kapatılması işte laiklik doğrultusunda yapılan bir yenilik değil mi? Burada aradığımız cevap Bursa'da saklı arkadaşlarım diyelim. İkinci soruya geçelim hadi bakalım. Bakın yine çok güzel bir soru arkadaşlarım. Bu soru hakikaten eleyici bir soru. Düşüren bir soru. Bu uygulamanın aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu savunulabilir? Olumlu bir soru. Fatih Sultan Mehmet Trabzon Rum İmparatorluğu'nu fethettikten sonra Rum asıllı Hristiyan beylerini Rumeli'ye göndermiş. Bak, Trabzon'dan alıp Rumeli'ye, Balkanlara yollamış. Arnavut beylerinin de bazılarını da Trabzon'a getirterek onlara tımarlar vermiş. Arkadaşlar bakın, yani bunların küllerinden yeniden doğmasını engellemek istemiştir Fatih. Mantıklı mı? Çok mantıklı, çok akıllıca. Yani arkadaşlar bu adamlar yarın bir gün isyan ederlerse ülkeyi sıkıntıya sokmasınlar. Doğrudan merkezi otoritenin gücünü korumakla ilgili bir durum. Cevabımız Adana. Bakın adayların yüzde altmışı belki de Hristiyan birliğinin oluşmasını önlemeye düşmüştür arkadaşlarım. Alakası yok. Burada Hristiyan birliğinin oluşmasını önlemek için biz ne yapıyoruz? Avrupa'ya, Avrupalı devletlere kapitülasyon veriyoruz. Bu kapitülasyonlarla ilgili değil mi? Ayrıcalıklarla ilgili işte Fatih döneminde Venediklilere, Kanuni döneminde Fransızlara verdiğimiz kapitülasyonlar gibi. O yüzden C şıkkı iyi bir çeldireçti, itiraf edelim. Cevabımız Adana olacaktı. Orada merkez otoriteyle ilgili diyelim. Evet, üçüncü sorumuz gelsin.
Gerek İslamiyet öncesi gerekse İslamiyet sonrası dönemde kurulan Türk devletlerinde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı benimsenmiştir diyen bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisini bu görüşüne kanıt olarak gösteremez demiş. Bakın arkadaşlar şurada A, B, D, E şıklarına bakarsanız bir taht kavgası ve hanedan kavgasını görebilirsiniz. Ama C şıkkında Timur ile Yıldırım Beyazıt'ın Çubuk Savaşı'nda savaşması ki bu savaş biliyorsunuz bin dört yüz iki Ankara Savaşı'dır. Bunun verasetle, taht kavgasıyla bir ilgisi yoktur. İki hükümdarda da Türk can hakimiyeti düşüncesi vardı. Hakaret derecesine varan mektuplaşmalar vardı. Değil mi? Ve birbirlerine sığınan elemanlar vardı. Değil mi? İşte Karakoyunlu Kara Yusuf gibi, Celayiroğlu Ahmet gibi, Anadolu beyliklerinin yöneticileri gibi. Yani bu iki büyük imparatoru birbirine düşüren bir olay Ankara Savaşı. Cevabımız Ceyhan. Bakarsanız A şıkkına, B şıkkına, D şıkkına, E şıkkında bir şehzade isyanı, bir taht kavgasını söylemek mümkün. Açık bir şekilde görülüyor zaten. Evet, dört gelsin bakalım hadi. Bu parçadan hareketle Yusuf'un bu yolculuğun aşağıdaki dönemlerden hangisine yaptığı söylenebilir? Olumlu bir soru. Bakın, bir zaman makinesi icat etmiş Yusuf adlı isim öğrenci. Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yıllara yolculuk yapmış. Yusuf bu yolculuğunda ikinci Abdülhamid'in tahttan indirildiğini, bakın bin dokuz yüz dokuz değil mi? Uşi Antlaşması'nı, e, Uşi Antlaşması kaç? bin dokuz yüz on iki. Trablusgarp'ın İtalya'ya bırakıldığını, değil mi? Babıali baskınını, e, bu da yine bin dokuz yüz on iki. Bakın arkadaşlar bu dönem bize ikinci Meşrutiyet dönemini hatırlatacak. İkinci Meşrutiyet dönemi bin dokuz yüz sekiz ve sonrası değil mi? E, dolayısıyla cevap ikinci Meşrutiyet. Bak birinci Meşrutiyet'e düşmeyin ha. Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş yedi kısa sürmüş. Ardından istibdat dönemine gireceğiz. Fetret zaten biliyorsunuz bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üçe kadar geçen dönem. Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı arası. Lale Devri de bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz arasıdır. Burada söz edilen olay ikinci Meşrutiyet'tir. bin dokuz yüz sekiz ve sonrasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Diğerlerini de açıklamış oldum. Size bir genel bilgi vermek istedim. Beşinci ve son sorumuz gelsin hadi bakalım. Orhun yazıtlarında geçen insanoğulları üzerine ecdadım Bumin Kağan sistemi yabgu ile tahta oturmuş. Türk milletinin ülkesini, töresini idare ve tanzim edivermiş. Asker sevk edip dört taraftaki kavmi hep itaat altına almış. Hep muti kılmış ifadesine bakıldığında Türk kağanlarının yetkilerinden hangilerine sahip oldukları söylenebilir. Olumlu bir soru. Bakın bu soru çok çıkıyor arkadaşlarım. Birçok deneme sınavında ben bunu görüyorum. Haberiniz olsun. Gerçek sınavda da gelebilir. Devletin dini kurallarına göre yönetme. Ne alaka? Şu yukarıdaki bilgide dinden, imandan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Bir gitti o zaman. A'yı eledik. Bakın B'yi de eledik.
E'yi de eledik. C'yi de eledik. Enteresan bir şekilde cevap çıktı arkadaşlarım. Cevabımız iki üç. Bakınız. Yani çok güzel bir branş. Gerçekten bir tane şık eledik. Cevap çıktı. Egemenlik sahasını genişletme. E bak ne diyor? Dört bir tarafa asker yollayıp birçok insanı itaat altına almış. Onları mutlu etmiş. E peki bunları neyle sağlıyor? Askeri güçle bak. Asker sevk edip diyor değil mi? Açık belli. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Denizli. Çok güzel, şahane bir soruydu arkadaşlarım. Evet, böylelikle Esen Yayınları'nın T Y T denemesinin sonuna geldik. Birazdan Esen Yayınları A Y T denemesinde görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.